Evet, merakla beklenen kedi döndü. <laughs> Pamuk Prenses. Dün çok bekledim Pamuk Prenses'i. Gelmemişti. Durum böyle olunca bayağı bir merak etmiştim. Pamuk Prenses döndü. Sanki bebişleri olmuş. Doğum yapmış gibi. Biraz daha zayıf gördüm onu. Karnı inmiş. Ee, ama emin olamıyorum. <laughs> Fakat kurt gibi aç. Ee, bir önceki gece şey yapmıştı. Neredeyse kırk saat, kırk altı saat sonra döndü. Ee, evet. Durum böyle olunca kırk beş kırk altı saat aç kalan bir kedi işte şekildeki gibi yemek yer. <laughs> Anam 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 anam. Evet, bu arada bizim Cesur da gün sayıyor. Fakat Keleş'in çok fazla iştahı yok, verdiğim mamayı yemekte tereddüt ediyor. Gel. Hı? Evet. Bugün tavuk yerine ciğer aldım yeniden. Özlemişler ciğeri. Güzel indiriyorlar mideyi. Ee, evet. Erken döndüm işten. Seçim dolayısıyla bir iki saat erken bıraktılar. Dolayısıyla alışverişimi yapıp dinlenecek zamanım oldu. Şimdi kedilerden Neferkiki'yi doyurduk. Keleş'i doyurduk. Cesur'u doyurduk. Beyaz Yüz'ü doyurduk. Gamze'yi doyurduk. Geriye Tırmık, Koko, ondan sonra Yongra'da var mı başka? Başka da yok. Üç kedi kaldı.
Pamuk Prenses'in de karnı doyduğuna göre üç kedi kaldı. Sabah işe giderken Tosun Paşa'yı gördüm. Yiyecek arıyordu. Yanımda yiyecek bir şeyler olmadığı için o saatte ona yardımcı olamadım ama akşam üzeri çıkıp sesleneceğim. Tosun Paşa gelirse ona da biraz yiyecek bir şeyler vereyim. Çünkü evet kızım, sen doğum yaptın mı? Doğum yapmış gibi duruyor. Vallahi doğum yapmış gibi duruyor. Yok. Hala bebişleri var. Bir an doğum yaptığını düşündüm ama hala bebişleri var. Doğmamış. Evet. Evet. <clears throat> Evet, dört kedi. Yongrada'yı yine hesaba katmadık. Dört kediyi doyurmamız gerekiyor şimdi. Evet. Bugün burada bırakacağım. <laughs> Harbi harbi. Bir telaş, koştur koştur e, işten döndüm oy verebilmek adına. Hemen oy kullandıktan sonra gidip alışverişimi yaptım. Şimdi dinlenme zamanı. Öyle böyle yorulmamışım. Biraz kendime geleyim. Akşam üzeri de çıkar. Tosun Paşa'ya yiyecek bir şeyler ayarlamaya çalışırım. İnşallah Tosun Paşa gelir ve şey yapar. Bir şeyler yer. Eve uğramıyor. Bizim şey kovdu diye. Ah. Evet. Bizim keleş kovdu diye eve uğramıyor. Böyle olmuyor. Acaba açabilir miyim diye bir şey yaptım ama şöyle yapalım. Araya bir şey koyalım. Evet. Bunu kapatırsak girebilir. Evet. Bizim Cesur için doğumhane hazırlıyorum. Cesur buna ne kadar hazır emin değilim. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Tıpkı benim beyaz yüzlü gibi, beyaz yüzlü oğlum gibi. Ben de biraz dinleneceğim. Uyuyamam muhtemelen ama Ah, kaslarımı dinlendirmek istiyorum. Olağanüstü sıcaktı bugün. Artık tişörtle gezme zamanı. Sabah hafif titre, üşüye titreye gittik işe. Şimdi ah, bu saatlerde harbi harbi sadece tişörtle dolaşmak gerekiyor. Evet, bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.